Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet. Bugün neredeyiz bilin bakalım. Geçenlerde üçüncü serayı kurduk demiştim. üçüncü seranın içine ne ektik? Evet, bunları da söylemiştim. Buradakiler muhtemelen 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 bunlar tere, bunlar ıspanak, tere, ıspanak, bir de roka ekilmişti. Dışarıya da maydanoz ekilmişti. Ve şu ileride de soğan vardı. İnşallah soğanlar büyümüştür. Çünkü ee, buraya geçen hafta mı gelmiştim? Evet. Geçen hafta gelmiştim. Evet, soğanlar büyümeye başlamışlar. Evet. Bakın. Ay, kökünden geliyor. Normalde daha çabuk büyümesi gerekiyordu. Kış olduğu için büyümediler muhtemelen. Bakın burası hep yeşil soğan. Şubat'a kadar bunun bitmesi gerekiyor. Yani büyüyüp satılması gerekiyor. Çünkü Şubat'ta buraya e, geçenki ektiğimiz tohumlar fide olunca fide yapacağız. O yüzden çabucak büyümesi gerekiyor. Burayı da böyle karışık karışık ekmişler. Bakın. Yani bir yürüdüm yolu falan yapsalar da iyi olurdu aslında. Evet, bu seraya salatalık, fasulye, domates, yani sırık domates ekeceğiz, sırık salatalık ekeceğiz. Fasulye biliyorsunuz, sırık fasulyesi ekeceğiz. Burası yüksek olduğu için daha iyi olacak. Hani domates ya da salatalık ya da ne bileyim fasulye aşağılara sarkmayacak. Buradan böyle bu demirlerin üzerine gidecek. Bu yukarıdaki boruları da söylemişim. Sisleme borusu. Evet, bunlar ıspanak oluyor. Bakın. üç yaprak olmuşlar. Hatta dört yaprak olmuşlar. Muhtemelen bunlar bir iki haftaya satılacak kıvama gelecekler.
Bizler de inşallah emeğimizin karşılığını alacağız diye umut ediyorum. Ama çok sık ekmişler işte burası. Evet, burası ıspanak. O, o taraftakiler maydanoz, pardon, tere ve roka. Evet, şimdi şuradan maydanozlara gideceğiz. Maydanozumuz da şuradaydı. Onu da göstereyim size. Evet, maydanozu buraya ekmiştik. Maydanoz biraz geç bitiyor. Burayı da yağmurlama şeklinde suluyoruz. Ben size hiç dışarıya çekmemiştim. Buradaki boruları topladık. Ondan sonra babam sürdü çapa makinesiyle. Şuradaki e, ağaçlarımızı, satılık olan ağaçlarımızı, çiçeklerimizi buraya topladık. Burayı da sürdük. Yan tarafı da sürdük. Bakın seralarımız burada. İlk baştaki serada çilek serası. Ortadaki kıvırcık. Yan taraftakine de yeşillikleri ektik. Buraya da seneye işte dışarıya ekeceğimiz domatesleri ekeceğiz. E, bamya ekeceğiz. Kudret ekeceğiz. Kudret narı. Bu yıl bu keşiği ektik ama çok verim alamadık. O yüzden ee, muhtemelen kardeşim evdeki bahçenin kenarına ekecek. Evet. Bunlar çiçekler mi? Aa yok. Burada şey var. Aa evet. Buraya ne ekmişler? Bunlar ne? Bunlar bamya tohumu. Yaprak bamyaydı muhtemelen bunlar. Pardon, bezelye, bezelye, pardon, yanlış oldu. Bunlar bezelye tohumu. Buraya bezelye ekmişler. Ben de bilmiyordum. Şimdi öğrendim. Burası komple bezelye olmuş. Bezelye toprak toprak açısından çok iyi bir şey. Hani toprağın verimini artırıyor. Yani yemesek bile toprak için iyi bir şey. Bakın burası komple bezelye. Ay üstüm. Yumuşamışlar bunlar. Bir yağmur falan yağsa aslında çok iyi olacak. Bezelyeyi soğuk vurmuyor. O yüzden pek sorun olacağını ben düşünmüyorum. Evet. Kanalıma abone olduğunuz olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.